Hoş bulduk.
Vallahi size nasılsınız demeye dilim varmadı. Neden biliyor musunuz? Sesiniz o kadar kötü geliyor ki. Canınız sıkkın belli ki. Belli ki sizi çok üzmüşler.
Alo, canlı yayında mıyım?
Canlı yayındasınız, canlı yayındasınız.
Evet, çok heyecanlıyım.
Çok mu canınız sıkkın, bana mı öyle geliyor?
Canım, canım çok sıkkın. Yani bilmiyorum bu saatten sonra, bu yaştan sonra ne yapabilirim? O kafam çok karıştırıyor.
Ne oldu? Nedir sizi bu kadar üzen?
Karıştıran bir şey. Ben İnci Hanım'a bir şeyler diyeceğim, böyle soracağım.
Buyurun, buyurun.
yirmi sekiz yirmi dokuz yıllık evliyim. Kocam bir iki yıl evli, evliyken aldattı beni.
Maşallah. Evet.
Ayrıldım, geldim annemin babamın yanına.
Hı hı.
Evet.
Tekrar geldi çocuk, iki tane çocuğum var tabii bu arada.
Evet.
Tekrar geldi işte götürdü. İkimiz bir evde yaşadık kumayla.
Kumayla.
Evet. Sonra neyse kuma gitti. Güzel bir hayatımız, halen güzel bir hayatım var. Yani kocam bundan sonra vazgeçmedi. Koca, karnım birisi bitti, birisi başladı. Halen daha yani hiçbir güvenim yok bu konuda.
Siz kumayı niye kabul ettiniz?
Kabul etmek zorunda kaldım. Çocuklarım dedim annesiz babasız yaşamasın. Bir şekilde büyü, büyürdük ama bilmiyorum nasıl büyürdük. Çünkü ben de küçüktüm.
Bir başka kadınla aynı evde yaşadınız yani.
Yaşadım. Yaşadım. Bunları hiçbir zaman beynimden atamıyorum.
Nasıl atacaksınız? Ne zor günler geçirmişsiniz.
Evet. Evet, halen daha böyle bir kuşku, bir korku. Yani kocam halen biri bitti, biri başladı, biri bitti, biri başladı diyorum ama gördüklerim de oldu, görmediklerim de oldu. Telefonumu karıştırmıyorum. Karıştırdığım an bir şey illa çıkar.
Peki kocanız e, öteki kadını eve getirdiğinde e, sizden mi şikayetçiydi ya da sizde durup dururken eve başka kadın getirdi?
Yok, yok. Ben hiç yani böyle bir metres hayatı yaşadı. Sonra bir araya gelmek zorunda kaldık. Hayat şartlarından. Yani yıllar önce hayat daha kötüydü. Yaşam daha kötüydü.
Peki eve başka bir kadın getirdiğinde sizin aileniz, akrabalar, eş, dost, konu komşu ne dedi bu duruma?
Kabul etmedi hiç kimse. Ben geldim annemin yanına.
Ama bir süre beraber yaşamışsınız.
Evet, yaşadım.
Peki o bir süre beraber yaşadığınız süre zarfında sizin aileniz buna karşı çıkmadı mı?
Çocuklarım karşı çıktılar. Dinlemedim. Bir daha dedim gideceğim, şansımı deneyeceğim dedim. Gittim bir daha. Yaşadım bir arada.
Yani benim kocam dedim, çocuklarımın babası dedim, gittim bir daha yaşadım bir arada. Sonra tamam ayrıldım geldim, güzel bir hayatım oldu. Yine güzel hayatım var. Yani benim bir eksiğim yok, bir sıkıntım yok ama kocam halen aldatıyor. Bu saatten sonra yani ne yapabilirim? Bıraksam bir dert, bırakmasam bir dert. Yani buna bir çözüm, kafam çok karışık yani bu konuda. Sesim bile bile titriyor yani bu konuları konuşamıyorum.
Sesinizin enerjisinden alo dediğinizde an- algıladım biliyor musunuz bunu? Dedim ya hatta ne kadar büyük derdiniz var sizin.
Evet.
Sesinize yansımış bütün bu derdiniz. Peki e, öteki kuma evden gitti. Sonra kocanız tekrar size döndü. Geldi sizi aldı tekrar eve götürdü. Bir süre mutlu bir hayat yaşadınız. Yine bu sefer başka kadınlar devreye girdi. Adamın...
Kadınlar girdi. Ben gördüm, anladım. Bu dedim niye hep inkar geldi. Halen daha yani otuz yıllık evliyim halen de birisi halen daha var ama o üç dört sene sürmüş bitmiş. üç dört sene sürmüş bitmiş. Yani bir iki sene sürmüş bitmiş. Böyle bir hayat yaşadım şimdiye kadar. Ve ben bunları anlayabiliyorum.
Peki eşinizi karşınıza alıp sormadınız mı? Eşinizi karşınıza alıp sormadınız mı? Sen benden ne istiyorsun diye.
Soruyorum, senden bir sıkıntım yok. Sen benim işte yani seviyor da beni. Ben de seviyorum kocamı. Severek evlendim zaten.
Peki kocan eve başka kadın getiriyor ve başka kadınlara gidiyor olmasına rağmen hala sevebiliyor musun? Seviyor musun?
Ona bir şey diyemiyorum işte. Gururum, gururum var. Gururum incildi, çok kötü incildi. Yani keşke de diyebilsem ne hali varsa görsün diyebilsem bu saatten sonra.
Yani gururun incindi evet ama ben senin sesinden anladığım kadarıyla yine seviyorsun kocanı.
Seviyor. Seviyor.
Bilemiyorum, ne yapacağım bilemiyorum yani. Çocuklarım evli. Onların yanında dursam, ayrılsam kabul etmiyor. Bırak beni diyorum. Bak hayatımda birisi var, onunla mutluysan beni bırak. Ben kendi hayatımı kurarım. Kendi başımın çaresine bakarım bir şekilde.
Niye onun bırakmasını bekliyorsun yavrum? Yani o bırakınca mı hayatını kurabileceksin?
Ben işte beni bırakmıyor. Ben sana yani bırakmam ben seni diyor.
Bak. Çünkü seviyor.
Ee, İnci
Çünkü
Benim
Hanım da diyor ki size bu kadar yaptıklarının sonucunda neden adamın seni bırakmasını bekliyorsun?
seviyor.
Neden bu adım senden gelmiyor diye soruyor.
işte bilemiyorum. Kendime o kadar güvenim mi, güvenim mi yok?
Ben biliyorum ama. Ben biliyorum adamı adamı çok istiyorsun.
Bak kendime kendime güvenemiyorum diyor. Hangi konuda kendine güvenemiyorsun? Ayrılma konusunda mı, hayatta, ay, hayatta ve ayakta kalma konusunda mı?
Yani ayakta kalma bir konuda kalırım ayakta ama yani kocamı da seviyorum.
Onsuz yapamam. Onsuz. Tabii bak.
Bıraksam yani dışarısı ne der?
Söylettik.
Az önce birisi de aradı.
Söylettik.
Yani bizim burada boşanma dışarısı ne der? Biraz da o var. Bu saatten sonra ne yapabilirim?
Yok. Bak, e, böyle durumlarda önce bir kendimize karşı dürüst olacağız. Seviyorsak sevmenin ayıbı yok. Kimse seni kınayamaz. Buna kimsenin haddi yok. Seviyorsundur, gidemiyorsundur.
Ama şey, evet.
Onu kaybetmek istemiyorsundur. O bütün hatalarına rağmen aman olsun akşam olsun da eve gelsin diyeceğin gibi bir insandır senin gözünde. İnci ablan olarak ben bunu anlarım. Yani buna kimse bir şey diyemez, kınayamaz seni.
Ama otuz yıl geçmiş ya, bir ömrün hemen hemen yarısı dört değil mi yani?
Evet.
Ee, Allah bilir ama ömrünü ge- geçirmişsin.
Ben bu acıyla yaşadım.
Artık bu böyle gelmiş, böyle gidecek. Ne zamana kadar? Kendi artık yaşlanacak, elden ayaktan düşecek, bu işlerden kendini çekecek. O güne kadar sen bir şey desen de madem ki zaten adamı bırakamayacaksın, bir şey desen ne olur, demesen ne olur?
Ben şurada şuna merak ediyorum.
Evet.
İnsan bu kadar canını acıtan, canını yakan, ona eziyet eden bir insanı hala sevebilir mi?
Evet. Keşke sevmese.
Bak. Tabii.
Bütün bu yaptıklarına rağmen yani gerçekten kocamı tutkuyla sevebiliyorum diyorsunuz. Acaba peki burada yani İnci şu mu konuş, şunun mu konuşulması gerekiyor?
Hayatında erkek cinsi olarak tanıdığı ilk erkek.
Evet.
Evet. Ve onun gözünde dünyada başka erkek yok.
E tamam.
Erkek. Erkek dediğin zaman bu. O.
Ama o erkek o kadını değersizleştiriyor.
Evet.
Onun üzerine eve başka bir kadın getiriyor.
Ha. Ne yaparsa yapsın onun gözünde kaybettiği an, o erkeği kaybettiği an, kızımızı ben anlıyorum.
Hatta
Kaybettiği an hayat bitti onun için. Çünkü o yörelerde, oralarda senin hayatında bir kere bir erkek tanırsın. O erkek sana ne yaşatarsa yaşatsın. Tanıdığın ilk erkek olduğu için zannediyorsun ki dünyada onun gibi adam yok. Dünyada onun gibi insan yok ve ben onu kaybetmemeliyim. Yanlış mı yanlış? Külliyen yanlış. Ama kızımızın kafası değişmediği müddetçe, bakışı değişmediği müddetçe sadece şikayet eder. Sadece acı çeker, böyle de ömrünü tamamlar.
ben sizin sorunuzu çok merak ediyorum. Uzmanımıza sormak istediğiniz soru neydi?
Bu saatten sonra bıraksam olur mu? Yani ayrılsam olur mu? Böyle mi kabul etmem gerekir? Buna bir şey diyemiyorum işte.
Bunu dilin söylüyor da,
Evet.
ya, ya İnci ablan anlıyor seni. Dilin söylüyor yavrum. Dilin söylediğiyle yapabileceklerimiz farklı şeyler.
Ağlıyor musunuz?
Ya şimdi e, ağlıyor.
Ağlıyor mu İnci?
E, biz bak yavrum biz e, kadınlar olarak kadınlar olarak sevdiğimiz zaman tüm yaptığı, verdiği ıstıraplar, acılar hepsini söyleriz de ama yine de gitmek istemeyiz.
Ah canım ya.
Dilimiz söyler de kalbimiz öyle demez. Ve otuz yıl geçmiş. Sen kumaya bile tahammül etmişsin. Kumayla bile yaşamışsın. Bunu bile kabul etmişsin. Ha, el aleme karşı çocuğum var demişsin, kocam var demişsin, demişsin. Ama aslında sen bu adamı çok sevmişsin.
Ee?
Gidemezsin.
O zaten gidemeyeceğini biliyor.
Gitsem olur mu diyor. Ben dedim ki dilin söylüyor bunu.
Tamam, gideyim, gidemeyeceğini biliyor. Çünkü orada e,
Kocası da biliyor. İşin kötüsü bu.
kocası da bildiği için zaten bunu yapıyor.
Tabii ki. Tabii ki.
Peki gitmeli mi?
Bu saatten sonra gitmesinin faydası yok.
Yapmayınca.
Neden yok biliyor musun?
Yapmayınca.
Kızımıza zararı var.
Ne gibi?
Kızımıza zararı var.
Ne gibi?
Kızımız daha genç yaşında bile kumayı kabul etmiş, üstünden geçmiş otuz yıl, kaç yaşında bilmiyorum, elli yaşında mı kırk beş yaşında mı?
Gençlik hatası olabilir.
Gençlik hatası ama o yaşta gidememiş kişi şimdi hiç gidemez. Hiç gidemez. Gittiği zaman iki gün sonra kendi ayaklarıyla geri gelir. O koca daha çok azar. Daha çok yapar. Anlatabildim mi? Daha çok adam tabii
Benim kanım dondu yani, sen kal mı diyorsun?
kal demiyorum ben, gidemez. Gidemez, bırakamaz.
Neden ama şunu söylemiyorsun?
Ha.
Senin bu ilişkiden tabii kararı siz vereceksiniz ama bu ilişkiden, bu sağlıksız, hiç de sağlıklı olmayan bu ortamdan gidebilmenin yollarını araştırıyor olması lazım.
Tabii. Ha, kendi de söyledi zaten gidemeyeceğini. O, o benden gidemedikçe gidemem dedi zaten.
Tamam ama burada o zaman mesela bir psikiyatr bunu değerlendirse burada bir bağımlılık yok mu?
Uygulayacak mı? Ben şimdi senin dediğin gibi konuşayım. Uygulayacak mı? Uygulamayacak biliyorum.
Ben sizin yerinizde olsam, ben sizin yerinizde olsam bunu bir gerçekten hastalık olarak kabul ederim.
Ha. Uygulamayacak.
Çünkü benim değer yargılarımı çiğneyip atıyor. Beni hiçe sayıyor. Beni değersizleştiriyor. Böyle bir adamı hala ben seviyorsam ruhumu hasta kabul ederim ve gerçekten bir psikiyatra gider, önce kendimi tedavi ederim.
Ben de diyorum ki
Neden kendimi tedavi ederim? Çünkü her şey bende başlıyor.
bak, bak,
Her şey sizde başlıyor. Ben İnci kusura bakma bunu kabul edemedim yani.
bak, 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 bak. Senin bu dediklerini büyük şehirlerde, büyük şehirlerde belirli belirli kesimlerde dediğinizi yapalım. Ama Türkiye'nin gerçeklerini en iyi bilen insanlardan biriyim. Onun bulunduğu çevrede, onun bulunduğu el alem ne der çevresinde senin bu dediğini yapamaz bile.
Tamam, aydınlanıyoruz artık. Biz el alem ne der diye yaşamıyoruz hayatım.
Yap, yapamaz ama, yapamaz.
Ve ben sana şunu söyleyeyim. Bugün gittiğin devlet hastanesinde bile bir psikiyatr mutlaka vardır.
Ya konu psikiyatr veya psikolog değil.
Yok mu? Nasıl değil ya?
Burada konu kişinin isteyip istememesi. Kişi kişi bağımlılıkta bile isterse kurtulur bağımlılıktan.
Tamam işte ama kişi... Hayatım, eğer hayatım, eğer sen, ben, öteki mahallemiz, komşumuz bu kadına bu yaptığının doğru olduğunu ya da doğru demeyeyim de
Ha. Ha. Yaptığı doğru demiyoruz bak. Ama diyoruz ki onay vermiyoruz.
burada onay verirsek bunlar çoğalır.
Hayır hayır onay vermiyoruz. Onay verme diye bir şey yok. Ama bir de bu bardağı kaldırmayı istiyor mu istemiyor mu? İstemiyor.
İstemiyorum ya. Örnek veriyorum. Af buyurun, bağımlılığım var, sigara içiyorum. Ben bırakmayı istemedikçe kimse bana sabaha kadar konuşsun bıraktıramaz. Hiçbir ilaç bıraktıramaz.
Ama ama hayır ama hayır, sigaranın zararlarını anlatırsın değil mi?
Ama bak ne diyor? A, a, sabaha kadar anlat bana. Benim isteğim önemli burada.
Olsun. Ben şuna ben şuna çok inanıyorum.
Bak isteğim önemli. Bağımlılıkta da böyledir.
Eğer haksızlık karşısında susarsanız tamam, bu da bir hastalık.
Kocasına sevgi bağımlılığı var hanımefendinin. Tamam. Ya hastalık değil diyen yok sana. Hastalık değil demiyoruz. Tedavi edilmesi gerekir diyoruz.
İnciciğim, bu durumda durumu kabul etmek olur.
Ama ama
Bizim bu programın amacı şu. Bulundu.
gitmeyi istemek var. Bak bir gitmeyi istemek var. Bir de diliyle söylemek var. Bu ikisi farklı şeyler.
Ha, tamam, ben de şunu söylüyorum. Bir uzman olarak, işin uzmanı olarak
Evet.
şunu söyleyebilir misin?
Ben sonuç alınacak işi konuşurum. Ben diyorum ki bu hanımefendi de sonuç alınamaz.
Ben de şundan yanayım. Sonuç alınsın ya da alınmasın.
Ay yok.
Sizin gittiğiniz bu yol
Ya yol değil.
yanlışsa,
Daha kumadan itibaren zaten yapılması gereken var.
ama tamam, kadın gençti, bir, bir cahillik etti.
Tamam ama üstüne geçen otuz senede de defalarca yapılmasına rağmen kocaya ne diyor bak, kocaya ne diyor? Cümleyi tekrar edelim.
Hayatım, hayatının, çok özür dilerim, hayatının bir senesini, hayatının bir gününü, hayatının bir saatini bile kurtarırsan o senin yanına kâr kalıyor.
Beni bırak, ben hayatımı kurarım diyor. Hemfikirim ama bunu, bunu yapabilmek için önce bunu istemek lazım. Bizim bak ben şimdi oturayım sabaha kadar hanımefendiye diyeyim ki senin dediğin gibi konuşayım, konuşayım, konuşayım. Konuşurum, tamam der. Sabaha kalktığında yine kocam eve gelsin der. Tedavi yani gitse bile uzmana.
Tamam, o zaman ne olur biliyor musun?
Anlatabildim mi? Heh.
O kişinin tercihi olur. Ama burada yayıncılık gereği, görevimiz gereği şunu söylemek durumundayız değil mi? Hanımefendiciğim, sizin bu duygularınız sağlıklı duygular değil.
Evet. E değil.
Bir adam senin üzerine başka bir kadın getiriyorsa ve hala onun üzerinde çok seviyorum diye tepiniyorsan, burada duyguların ne kadar hastalandığını, gerçekten profesyonel destek alman gerektiğini söylememiz gerekiyor.
Onu söylüyoruz zaten. O da, o, bunda hemfikiriz. Bunda tamam bu, bak bunda hemfikiriz. Bunda bir şeyimiz yok ama sorduğu sorunun cevabı bu değil. Sorduğu soru diyor ki ben onu şu anda bırakayım mı? Ben de dedim ki şu anda bırakayım mı dilin söylüyor. Evet dedi. Bu soruyu sadece soruyor. Ama bunu geçi, hayata geçirme eyleminde bir isteği yok.
Peki böyle bir istekte, eylemde bulunması gerekir mi gerekmez mi? Ben size onu soruyorum.
Gerekir. Ya onu söyle, demin de söyledim ben.
Tamam.
Gerekir. Gerekir. Ama şimdi ben olmayacak duaya amin diyen bir insan değilim. Belki de farkım bu. Bir insan bana geldiği zaman bile sonuç alamayacaksam ben onu almıyorum. Niye alayım yani?
Neden almıyorum? Çünkü bir yıl çalıştın, iki yıl çalıştın, e sonuç alınamayacak. Bu sefer insan daha beter dibe batacak. Bu kızımızda da durum bu. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. İstediğini yap, istediğin tedaviye al. Bu belli cevabı veriyor zaten. Kocam da kocamdan çıkamayacak bir insana çıkamayacaksan o zaman diyorum ki sadece dilinle konuşma. Madem ki bu hayatı bu şekilde devam ettireceksin her şekilde. Her şekilde kocam diyeceksin, her şekilde onunla yaşayacaksın, karar vereceksin. O zaman kendi iç dünyanı daha fazla karartma. Karartma. Çünkü bu adam da sana bu çektirdiği acılarla birlikte ancak ve ancak bu işi kendisi istedikçe bırakacak, istediği zaman bırakacak. Kızımızın herhangi bir hareketiyle bırakmayacak bu yanlışlarını.
Ömür insana biçilen en güzel armağan.
Tabii ki.
Ve hiç kimsenin, hiç kimsenin sizi değersizleştirmesine izin vermeyin.
Tabii ki.
İnsan o kadar güçlü bir varlık ki istediğiniz zaman, istediğimiz zaman her şey yaparız.
Ya bir tane hayatımız var.
Yeter ki Allah dostun olsun.
Tabii.
Yeter ki Allah'a inan, mutlaka o sana yol açacaktır diye düşünüyorum. Alo.